Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu, Ziraat Türkiye Kupası'na katılmama kararı alan Fenerbahçe ve Kasımpaşa hakkında açıklama yaptı. Hacıosmanoğlu, yaptığı açıklamada Kasımpaşa'nın kupaya katılacağını, ancak Fenerbahçe'nin düşünmek için süre istediğini belirtti. Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu, Ziraat Türkiye Kupası'na katılmama kararı alan Fenerbahçe ve Kasımpaşa hakkında açıklama yaptı. Süper Lig ekiplerinden Fenerbahçe ile Kasımpaşa, Ziraat Türkiye Kupası'na katılmayacaklarını açıklamıştı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu yaptığı açıklamada Kasımpaşa'nın katılacağını ancak Fenerbahçe'nin düşünmek için süre istediğini belirtti. Hacıosmanoğlu, Türkiye Kupası'na katılmama niyeti taşıyan Fenerbahçe ve Kasımpaşa ile ilgili açıklamalarda bulundu. Kasımpaşa'nın mağduriyet yaşadığı ve giderlerinin yüksek olduğunu ifade ederek, Türk futbolunun marka değerine katkı sağlamak amacıyla federasyonun davetine olumlu yanıt verdiğini belirtti. Hacıosmanoğlu, Kasımpaşa'nın bu sezonda Türkiye Kupası'na katılacağını söyledi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un ise kurumsal bir karar aldıklarını ve bu kararı yönetim kurulu ve genel kurul ile görüşeceklerini dile getirdiğini belirten Hacıosmanoğlu, Fenerbahçe'nin de olumlu bir karar vereceğine inandığını ekledi. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.